Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire.
I remember you, you lift my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember.
Vampir Kanalı herkese arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon mu Tycoon mu artık nasıl okunur bilmiyorum. Kısacası bu oyun oyun yapma oyunu. Çok güzel bir oyun. Ee, aynen biz devam edelim. Çok güzel bir oyundu. Şu an ben e, bir bırakmışım bir oyunu. O oyunu tamamlayayım. Evet, zombi istilası ve action. Woo, yes. Sound artı artı artı. Şu ve grafikleri biraz düşürebiliriz. Çok kötü olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü pek güzel olmadı. Aa, oldu. Çok güzel oldu. İşte bu tutacak dostum. Bu, bu oyun tutar. Bak. Sıfır bak. Daha araştırmam var mı dostum? Güzel. Bitirdim o zaman. Evet. Şimdi bu oyun böyle tutacak. Tabii ki de yeni rekorumu kırdım. Aa. Hop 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 hop. Oley. Hadi bakalım dostum. Oyun tutacak mı? Oo. Oh yeah. altı puan. Fena değil. altı. İşte bu oyun böyle yapılır arkadaşlar. altı. on üzerinden altı bence hiç fena değil. Kesinlikle. Bu kadar. Oyunlar böyle yapılır. Şimdi birazcık research yapalım. Custom Game Engine hala yapamıyoruz ama biz ne yapalım? Ee, hayır, military hakkında bir oyun yapmak istiyorum. Develop new game. Oh yes, ne yapalım? Develop new game. Develop new game. Yeni oyun yap. Pick topic. Nerede bu? Allah Allah. Neyse. Ee, hangi konuda olsun? Military. Savaş diyeceğim. Savaş. Ve action mı, adventure mı? Action tabii ki de. Bir dakika. Action da bir dakika. <coughs> Adventure diyelim. R P G, Simulation, strateji. Evet, strateji oyunu olur bu anca. Bu olsa olsa strateji oyunu olur. O zaman bunu yapalım ve hemen başlayalım diyelim. Start Development. Hop, savaş. Uhu. Yes. Şimdi Story Quest sıfır. Engine ve Gameplay yüksel.
Oley, geliyorlar. Yavaş yavaş. Diyaloglar aynı sıfır. Yapay zeka bu da böyle kalabilir. Çünkü bu da iyi olmuş böyle. Hadi dostum. Neden yarım saat düşünüyorsun oğlum? Wow. Oba. Şimdi sound'u biraz düşüp world design ve grafikleri arttırabiliriz bence. Basic sounds, hadi onlar da olsun. Evet. Hadi. Hayır. Biraz daha araştırma yap. Bu kadar yetmez bana. Biraz daha araştırma yap dostum. Dostum araştırma. Hah. Gel. Hadi bir tanesine bir şey daha gönder. Mesela bak dizaynı gönder. Hadi evet. Evet işte budur. Hadi bakalım. Bitti oyunumuz. Ve tabii ki de yeni rekor. Level up, level up. Oh oh oh. Her şey level up. Bakalım oyunumuz tuttu mu? Savaş. Bakalım. Savaş. Ve işte bu. sekiz aldım. İşte on üzerinden sekiz. Yeah. on üzerinden yedi. Huu, yedi. İşte arkadaşlar oyunlar böyle yapılır. Öğrenin. on üzerinden yedi falan aldım. Oh, birazcık daha research yapalım. Research. Huu, research puanımız çok güzel. Tamam bakalım. Evet. Hadi bakalım. Şimdi birazcık artık research yapma vaktimiz geldi. Evet, Custom Game Engine geldi. İşte budur arkadaşlar. Custom Game Engine geldi. Sonunda Custom Game Engine. Bunu kullanarak oyunlarımızı çok daha güzel yapabiliriz. Hemen bunu araştırmam lazım. Hadi bakalım. Yükle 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 yükle. Evet. Uuu, yüklendi. Custom Game Engine. Oley. Şimdi buradan find. Aa, bir tane kontrat yapabiliriz. Ne yapalım? Hmm. Penaltı. Ne yapalım? Başka neler varmış ona bakıyorum şu an. Evet, hadi bunu olsun. Bu olsun. Accept kontrat diyelim. Birazcık kontratımız artsın. Oy. Bunu sıfırlayacak mıyız? Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Tamam. Şimdi research'ımız sekiz mi? What? Neyse, para geldi sonuçta. Önemli olan bu. Şimdi bir tane cast, create custom game engine. Buna Allah ne verdiyse, bir dakika yanlış yazdım. Allah ne verdiyse.
Hepsini işaretleyelim. Aa, bunu işaret, aa, işaretleyebiliyoruz. Tamam, o kadar bence paramız var. Allah ne verdiyse. Tak tak tak. Aynen, bu Allah ne verdiyse. Yok, yanlış yazdım ama <laughs> yanlış yazmış olabilirim. Her neyse. Düşünme dostum, hemen yap. Bu işler böyle. Hadi. Ooh, generate game history diyelim. Zombi istilası, savaş, vampir yarışı ve Doctor Who. Neyse hadi. Kaç kalmış hala? Save game. Oyun. Oh yeah. Paramız çok güzel dostum. Bitmek üzere sayılır. Yalnız fark ettiyseniz bir anda hızlanmaya başladı böyle. Yavaş yavaş değil de. Ya Allah ne verdiyse completed. Şimdi bir tane tekrar research yapalım. O mono sound olamaz. O kadar paramız yok. O yüzden ben yeni bir konu araştırmak istiyorum. Um, business olsun. Evet, konumuz business. Business. Oyunumuzun konusu business. Ve oyun nasıl bir şey olsun? Bence bir firmamız olsun. Bunun gibi. Ve oyunlar yapalım. İşte bu. Develop new game. Ve şimdi adımızın oyunu piyasa. Evet, piyasa. Big topic. Nerede business? Ee, ne olsun? Strateji oyunu. Platform. O strateji için artı artı artı. Pick game engine, Allah ne verdiyse. Evet. Neden seçmiyor? Seçsene oğlum. Allah ne verdiyse. Heh. Tamam. Evet, buradan e, şunu seçelim. Daha güzel bir oyunumuz olsun. Ki millet oyunumuzu daha fazla sevsin. Aynen. Gameplay'de şöyle şey yapabiliriz. Engine onda çok önemli çünkü. Yani engine'e çok önem verdim bu oyunda. Piyasa. Diyaloglar. Yapay zeka. Evet. Aslında böyle kalabilir. Böyle de güzel çünkü bu. Şimdiden yalnız bayağı teknoloji puanımız var. Dizaynımız biraz düşük ama teknoloji puanımız şimdiden çok yüksek. Şimdi zaten grafikler. Aynen ya. Bu garip bir oyun. O yüzden şunun hepsini şöyle yapabiliriz. Hepsini eşitleyelim. Aynen, hepsini son sesi çıkaralım. Ya da bu pek de önemli değil onlar kadar ama bu da böyle kalsın. Oy. Tamam. Nintendo yaptığınızı anladım oğlum. Yeter be. Ve yeni rekorlara koşuyoruz. İşte bu yeni bir rekor. Bu en iyi oyunum olabilir. Çünkü ikisinde de en iyi rekor kırdım. Yani öyle tahmin ediyorum. Bakayım. İşte bu. Yeni rekor. Aa, buna kırmamışım. İnanamıyorum. Level up. Oh yeah. Level up oldu her şey. Generate game report. Zombiler istilası değil oğlum. Allah Allah.
Delirdi. Delirdi ya. Hiçbiri değil. Ben o kadar oyunum var da. Oyun. Heh, geldi. on mu? Hadi on. Oo, dokuz aldım. dokuz aldım. dokuz aldım. sekiz aldım. İşte bu oyunlar böyle yapılır arkadaşlar. sekiz. Oh yeah. Oh yeah. sekiz aldım. İşte budur. Evet arkadaşlar, başka bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.